Evet, bugünkü konumuz Atatürk'e, onun resmine karşı yapılan uygunsuz bir hareket. Bu hareketi yapan genç bir çocuk, 17 yaşında. Daha yaşı reşit değil. Acaba neden böyle bir şeye teşebbüs etti? 10 yaşındaki bir çocuk Atatürk'e niye bu kadar düşman olabilir? Atatürk hakkında hiçbir şey bilmiyorum demiş. Atatürk'ün resmi olduğunu da bilmiyorum demiş. Lise seviyesine gelmiş bir çocuğun Atatürk'ü tanımaması acaba neden? Sevgili dostlar, bugün geçmiş tarihimize, yakın tarihimize daha doğrusu kısa bir göz atmak istiyorum. Kurtuluş Savaşı'mızda Sevr Anlaşması'ndan sonra, ordularımız dağıtıldıktan sonra, her yer düşmana teslim ettikten sonra İngilizler burada örgütlenmeye çalıştılar. İngilizler devletin tepesindeki Hürriyet İtilaf Partisi ile birlikte devleti yeniden organize etmeye çalıştılar ve bir İngiliz sömürgesi yapmaya çalıştılar. Onun için burada dernekler kurdular. Neydi bu dernekler? Teali İslam Cemiyeti vardı. İngilizleri Seven Derneği, Muhipler Derneği dediler buna. Dernekler kurdular. Devletin en üst kademesinde siyasi İslamcılar ve devlet yöneticileri bu kadroların içerisinde yer aldılar. Bir süre sonra Kuvayi Milliye'ye karşı ülkenin her yerinde ayaklanmalar başladı. Çünkü bunlar teşvik ediyorlardı. O zamanki Şeyhülislam olan Duruzade Abdullah Efendi'ye Damat Ferit Paşa bir bildiri hazırlatırdı. Bildiride aynen şöyle diyordu. Bu milli kuvvetler Kuvayi Milliye kafirdir, dinsizdir, Allahsızdır, kitapsızdır. Bunların katli vaciptir gibi çok ağır ithamlarla bir bildiri hazırlattılar. Şeyhülislam Hazretleri diye de altına imzasını attılar. Bu bildiriler İngiliz uçaklarıyla Türkiye'nin her tarafında dağıtıldı. Bu dağılma sonucunda ülkenin birçok yerinde geleceği bilmeyen, Kuvayi Milliye'yi tanımayan ve bağımsızlığı bilmeyen cahil insanlarda bir ayaklanma süreci başladı. Konya'da, Düzce'de, Afyon'da, Hendek'te, Çorum'da her yerde bir ayaklanmalar başladı. Ordu yoktu, polis yoktu, devlet yoktu. Kuvayi Milliye'nin sadece genç subaylar vardı. Onlar da halkı örgütlemeye çalışıyorlardı. İşte bu Kuvayi Milliye'ye karşı bu ayaklanmalar onların bürolarına, onların yerlerine talanlar, baskılar, şiddetler uyguladılar. İşte o zaman Kuvayi Milliye'nin önde gelenleri Mustafa Kemal Atatürk, İnönü bir eşkıyadan, daha doğrusu bir çeteden yardım istediler. Kimdi bu çete? Çerkez Ethem'di. Çerkez Ethem Kuvayi Milliye'nin yani milli güçlerin ricasını kabul etti ve bu bağnaz ayaklanmaların üzerine gitti ve hepsini susturdu. Bu susturma sürecinde ordu kuruldu ve ordu birinci İnönü zaferiyle kendisini ispat etti. Ordunun kendisini ispat etmesiyle birlikte İstanbul'daki Hürriyet-i İtilaf Hükümeti kendisini bir boşlukta hissetti. Atatürk'e karşı amansız bir düşman hareketi yürüttü. Çünkü ülke yeniden kuruluyordu, yeni bir devlet kuruluyordu. Kendilerle İngilizler Hürriyet İtilaf'ın İngiliz Sevenler Derneği'nin içerisindeki en üst kademedeki insanlar ayakları boşlukta kaldı. İşte bu süreç içerisinde büyük çeteler, büyük ayaklanmalara karşı halk biraz daha bilinçlendi. Bunu şöyle bir örnekle açıklamak istiyorum. Kuvayi Milliye'nin kuruluş yeri Dörtyol'dur. Güneyde kuruldu. Fransızlara karşı kuruldu. Ama gerçek ayaklarının üzerinde durma yeri Antep, Pazarcık, Maraş bölgesidir. Burada üç önemli aşiret vardı. Bir Sinemil aşireti, diğeri Atma aşireti. Burada Kabalar kolu diyorlar, Atmaların Kabalar kolu diyorlar. Yine Atmaların Dilçiler kolu. Bu üç aşiret Kuvayi Milliye'nin kuruluşunda ve emperyalizme karşı, Fransa'ya karşı bir düşmana karşı bir ön hareket başlattılar. Bir gerilla hareketi başlattılar. Sinemil aşiretin başında Tapo Ağa diye birisi vardı. Atma aşiretinin Kabalar kolunda Hamit Paşa diye birisi vardı. Tilkiler aşiretinin başında da Papasalo diye birisi vardı. Bu üç aşireti örgütleyen, bir araya getiren de Ankara'da gönderilen bir Kuvayi Milliye öncüsü vardı. Bu Kuvayi Milliye'nin öncüsünün liderliğinde Karayılan ve diğer gerilla hareketleri hızlandı. İşte bu Karayılan bu bölgede Atma aşiretinde olan bir vatandaş evindeki koyununu keçisini satarak silah alarak Fransızlara karşı savaş açan birisi. Bunlar Antep'te iki camiyi karargah olarak kullanıyorlar. Birinci Karagöz Camisi, diğeri ise Bekir Bey Camisi. Bekir Bey Camisi'nde Şahin Bey var. Karagöz Camisi'nde Karayılan var. Bunlar gece gidiyorlar, akınlar düzenliyorlar. Fransız askerlerine zayiatlar veriyorlar. Geri dönüp karargah olarak camiye geliyorlar ve camide yemeğini yiyorlar, camide içiyorlar, camide kalkıyorlar. Atları da caminin önüne bağlı.
İşte bu gerici yobaz çetesi Karayılan'a ve Şahin Bey'in atlarının bağladığı ve karargah olarak kullandığı Karagöz Camisi ve Bekir Bey Camisi'nde kalmalarını içine sindiremiyorlar. Çünkü onların varlığını kabul etmiyorlar. Diyorlar ki camileri ahır yaptılar. Camilerin ahır falan yapılma falan yoktu. Cami karargahtı, bir savaş hareketinin merkeziydi. Atlar da caminin önüne bağlıydı. İşte böyle bir süreçte Mustafa Kemal Atatürk orduyu kurdu ve bu ülkeyi kurtardı. İngilizlerden, Fransızlardan vesaireden kurtardı. Sonuçta ne oldu? Sonuçta kimisi dedi ki saat 9'u 5 geçe kenefe gidin. Kimisi dedi ki keşke kurtulmasaydık. Yunanları himayesinde kalaydık. Kimisi de Atatürk'ün resmini alarak uygunsuz yerlerine sürerek.